Adı UFUKYELİ. iki bin yirmi bir yılının yüz yirmi yedinci tayı. Doğum tarihi on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir. Babası Ufuk bir, annesi Eseryel. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk dört santimetre, göğüs çevresi yüz elli beş santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Beyaz Kule, Şehlevent, Yağmur Gözlüm, Onatkan, Zal, Gökaltay, Kaya Kule, Akınsoy, Aysever ve Edayap isimli taylarla babadan, Mardinli isimli tayla anadan kardeştir.